Ha? Ba- başlıyor muyuz? Ha, online bıraktınız. Kim der ki az önce bu stüdyoda hunharca lahmacun ayran gömüldü. O zaman bugünkü konumuz kokular. Koku deyince akla parfümler, parfüm deyince güzel kadınlar, güzel kadınlar deyince of, ne diyorduk? Heh, parfümler. Keşfi Doğu kültüründe olsa da ünü Macarlar sayesinde olmuş. Güzelliğiyle meşhur Macar kraliçesi Elizabeth von Ungarn ona özel üretilen bir Macar suyunu, yani parfümü kullanırmış. Galiba bu kokulu su işe yaramış çünkü kendisi yetmiş iki yaşındayken bile yirmi beş yaşındaki Polonya kralından evlenme teklifi almış. Kokudandır o tabii. yirmi dört saat boyunca kapanmayan tek duyumuz koklamak olunca günlük duyularımızın yüzde yetmiş beşi de kokulardan oluşuyor. on binden fazla kokuyu ayırt edebiliyoruz ama nedense burnumuza hep kötü kokular geliyor. Mesela balık kokusu ya da babaanne evi kokusu. Üst notalarında naftalin ve tütün kolonyası, alt notalarında tansiyon hapı ve takma diş. O da tuvalet. Bu da can be. Gaz kokusu. Gerçi bu aldığınız son koku olabilir, aman dikkat edin. Peynirli cips. Yani arkadaşlar, yazın Antep'te üç beş nöbeti tutan bir asker kardeşimizin ayağını nasıl yiyebiliyorsunuz anlamıyoruz.
Paicu. <laughs>
Şimdi kediyi görünce çiftleşme dönemindeki erkek kedi kokusuna hiç girmiyoruz, çıkamayız. Bir de ıslak köpek kokusu var. Ya şu koksa ne olur, kokmasa ne olur? Ağzını yediğim, abisinin bışı bışı bışı. Şu abi kadar açık ve net konuşacağız.
Şahsımın herhangi bir olağanüstü gücü yok. Benim tek gücüm bu belediye başkanlığında arkama aldığım siyasi iktidardır. Biraz da kendimden gelen kabiliyetim. İşte biraz fırıldaklığım, biraz girişkenliğim, biraz üçkağıtçılığımdan gidip para bulmam, para kopartmam.
Hayvanlar bile kendini yalaya yalaya temizliyorken insanın kendini temizlemeyip kötü kokması doğaya ters. Hamama giren terler lafını akbil basan terlere çeviren bu kokulu arkadaşlara genelde toplu taşım araçlarında maruz kalıyoruz. Adamın ter kokusundan dün akşam yengenin ne pişirdiğini tahmin edebiliyoruz ya.
Abicim, yengeye sorsana pastırmalı fasulyeyi geceden mi ısladı, sabahtan düdüklüde mi kaynattı? Terlemenizi önleyemezsiniz, zaten bu sağlıklı olan. Ama kokusunu önleyebilirsiniz. Allah rızası için sık sık duş alın ya. Üstünüzü değiştirin ve deodorant kullanın. Ama terliyken kullanmayın. Kötü kokunun üstüne bir de güzel koku sıkınca ortaya iğrenç bir şey çıkıyor. Bu ev kokularında da böyle oluyor. Çöp kokuyor ya, biz üstüne koku fıslıyoruz. Olmuyor. Çöp desen çöp değil, kötü koku desen o da değil. Evde balık kızartıyoruz. Bir ay sonra yatağın bazasını açtığımızda sanki bir alabalık tesisi açıyoruz. Çünkü kötü kokuyu maskelemek değil, tamamen yok etmek gerekiyor. Valla Febreze bu konuda iddialı. Havadaki kötü kokuları tamamen temizleyip ferahlık veriyormuş. Kendiniz deneyin bir görün. Konumuz kötü koku olunca tuvalet kokusundan bahsetmemek olmaz. Size bir şey söyleyeceğiz. Bizim osuruk kadar aklımız yok çünkü osuruğa çok gülüyoruz.
Let's.
Tuvalet kokusu her yerde bir sorun ama bir korku filmine dönüştüğü yerler de var. Mesela Manita'nın evi, Manita'nın evi, Manita'nın evi.
One minute, darling. Somebody help me.
Sevgilinizin evinde tuvalete gireceksiniz. İşte o an o Murphy denen utanmaz herif de aleyhinize çalışmaya başlar. yirmi yıldır mülayim bir hayat süren bağırsaklar sanki bir kilo kayısı yiyip üstüne soğuk su içmiş bir de taşa oturmuşçasına çalışır. Müzik seti Gülşen'den bangır bangır çalarken Mor ve Ötesi'nden bir derdim var artık tutamam içimdeye döner. Bunlar yetmezmiş gibi tuvaletin havalandırması sizin neticenizden bile küçüktür. Ve en acısı Yaşar Alptekin dans kariyerine geri dönmüştür. Çok takılmayın. Her fani bir gün bu rezaleti tadacak. Ne kadar erken o kadar iyi. Etrafımızı pis değil mis kokularla doldurduğumuzda ruh halimiz de değişiyormuş. Lavanta ve bergamot mutluluk hormonu olan endorfini sekiz ila on iki kat arttırıyormuş. Ekmek kokusu verilen bir unlu mamuller standında satışlar üç katına çıkmış. Nane koklatılan sporcular daha hızlı koşabilirken çilek aroması olan bir ortamdaki çocuklar sınavda daha başarılı oluyorlarmış. İbn Sina ve Biruni gülü akıl hastalarını tedavi etmek ve hafızayı güçlendirmek için kullanmışlar. Çünkü koku hafızası diye bir şey var. Bir rutubet kokusuyla sabaha kadar batak attığınız öğrenci evinize gidebilir, bir kurabiye kokusuyla annenizi son kez gördüğünüz güne dönebilirsiniz. Bir logar kapağının yanından geçerken de eski sevgilinizi hatırlamanız mümkün tabii. Aslında her anımızın bir kokusu var. Bir kahve kokusu, bir deniz kokusu, yağmur sonrası toprak kokusu ya da eski bir kitap kokusunda hatırlanmayı bekliyorlar. Komşumuzun kokmuştur diyerek evde ne pişirdiyse bize de ikram ettiği o güzel günler vardı ya. Heh, işte dileriz hafızanızda yer eden her koku sizi o günler kadar mutlu anılara götürsün. İyi günler.